Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, hoş geldin.
Geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne güzel başladık.
Ağzına sağlık, ne güzel söyledin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Boşuna bu kadar hayranın yok. Nasıl güzel okuyor.
Çok teşekkür ederim.
Evet, çok.
Çok sağ olun.
Harikasın.
Evet, bize Selin Geçit fırtınasını anlat bakalım. Niye? <laughs>
Nasıl? <laughs> Nasıl? Niye?
Şaka bir yana. Çok hızlı girdin, çok hızlı, acayip derecede konser takvimin neredeyse full sürekli. Ee, evet, neye borçlusun bunu? Şarkı seçimlerine mi? Ee, eğitimin İngiltere'de, şarkı sözü yazıyorsun İngilizce, Türkçe.
Aa, e şöyle, e, aslında dıştan böyle fırtına gibi görünmesi hoşuma gidiyor.
Biraz kendinden bahsetsene.
Ama hani bunun arkasında bayağı hani ben de küçüklüğümden beri babam sağ olsun, annem, dedem, herkes böyle o müzik aşkını bana besledi küçük yaşımdan beri ve zaten dört beş yaşlarındaydı babam böyle ilk sesimi duyduğunda. O günden zaten bir başlamış hani "Hı, bu kızın kulağı var, bir başlayalım böyle tohum gibi ekmeye başlayalım bu müzik denen şeyi.
Aa, güzel.
Derken seneler içinde koro olsun, işte tiyatro, e, müzikaller bunlar derken böyle iyice müzi, müzisyen ya da sanatçı olmanın bir meslek olabildiğini gördüm. Eskiden hani hep televizyonda izleyip ya işte şarkı, şarkı söylemek sahnede ne tatlı derdik ama bunu meslek yapabileceğimi hiç o zaman düşünmüyordum. Arkadaşlarım da o zaman dalga geçiyor.
Tabii üniversite oku, bir de bunu yaparsın derler.
Evet evet hani dalga geçiyorlardı lisede hani müzisyen mi olunur gibi bir şey. Ben de hep böyle bilmiyorum ol- olabilir mi der, derken zaten inandıkça ve hani yapabildiğimi de gördükçe dedim tamam kendimi başka bir şey yaparken hayal edemiyorum. Derken böyle bir anda yapa yapa videolarımızla işte şarkı yazmakla, üniversitesiyle yani hepsi bir aslında işte ekiple bile çıkıp şarkı yap, yani sahnede şarkı söylemek bambaşka bir sanat bence. Hepsi böyle küçük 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 böyle küçük bir bahçe gibi o tohumları eke eke böyle yavaş yavaş onun meyvelerini görmeye başlıyoruz gibi diyebilirim.
Ne güzel.
Uzun süre yurt dışında yaşadın değil mi?
Babamın işiyle beraber biz bir süre dolaştık bayağı işte İskoçya'yı, Londra'yı, Kuzey İrlanda'yı, sonra tekrar bir Londra, sonra tekrar Kuzey İrlanda bir böyle dolaştık. En sonunda iki bin on bir gibi bir İstanbul'a dönüp lise eğitimimi bitirdim. Sonra iki bin on altıda da üniversite için Londra'ya tekrardan gittim. Biraz pandemiyle beraber aslında geldim gibi Türkiye'ye ve ondan önce hiç Türkçe beste de yapmıyordum. Çok Türkçe de söylemiyordum, hakkını veremem diye böyle biraz çekiniyordum.
Evet öyleymiş.
Ama işte pandemiyle beraber babamla da o videoları koyunca cover'la ilk başladık. Böyle bir hoşuma gitmeye başladı benim de. Tepkiler de tatlı olunca tamam dedim biraz beste de deneyeyim. Böyle son iki bin yirmi birde ilk Türkçe bestemi yayınlamıştım aslında. Öyle, o yüzden şimdi böyle İngiltere, İstanbul git gel.
Arasında bir yerdeyim.
İngiltere'de ne yapıyorsun şu anda?
İngiltere'de de aslında orada da e, prodüktörler, ya daha doğrusu orada üniversite arkadaşlarım var, başka müzisyen arkadaşlarımla beraber işte orada da e, beste yapıyoruz, yab- yabancı besteleri yapıyoruz. Onun dışında hani orada olmak da bana oradaki müzik piyasasını biraz gösteriyor. Orada da konserler yapıyorum ara sıra. Yani git gel olmak tabii çok hoşuma gidiyor ama hani asıl o kitlemizi burada elde ettik.
Ne güzel.
O da çok güzel bir his. Zaten Türkler her yerde, <laughs> o yüzden her
<laughs>
Tabii.
yerde birbirimizi buluyoruz.
Bekliyor muydun bu dönemde? Yani sonuçta çok dört beş yaşında başlamışsın. Yani yani zamanıydı şu anda, yoksa ben bu kadar hızlı olacağını tahmin etmedim diyebiliyor musun?
Hı hı. Ya tam tersi, ben çok sabırsız bir insan olduğum için böyle bir de evet ben, ben niye işte on sekiz yaşında böyle çocuk starlardan niye olamadım dediğim oldu tabii ki de.
Daha erken olmalıydı. <laughs>
Babama hatta diyorum niye daha çok bana şey yapmadın, sinirlenip şunu yap bunu yap, böyle Michael Jackson'ın babası gibi hep böyle esprisini yapıyorum.
<laughs> Çok tatlısın.
Çok kötü bu arada, hayır.
Evet.
Ama ya her şeyin bence bir zamanı, bir doğru zamanı var.
Var.
Bence hani bunun zamanlaması da böyleydi. Yani kendim bakınca ben hala böyle çok daha uzun yolum var, yapacağım, yapmak istediğim çok daha başarmak istediğim çok daha şeyler var.
Öyle ama bu işin sonu yok yani.
Ama tabii hani böyle yol üstü böyle güzel başarıları görmek, hissetmek çok güzel bir his, keyifli.
Bu arada babandan da bahsediyoruz, Selim Geçit.
Evet, Selim Geçit.
Hani bilmeyenler varsa ekran başında.
<laughs> Selin Geçit, Selim Geçit.
<laughs>
<laughs> Harika, ne güzel ya.
<laughs> Öyle.
Bir anda gelen şöhret başınızı döndürmedi mi? İkinize birden soralım bakalım.
Bilmiyorum, ben hiç öyle yani gör, yani şöhret çok büyük bir kelime gibi geliyor ama ya aslında daha şey hissettiriyor. Ben hala dediğim gibi hani öyle şey bir yerde hissetmiyorum işte sokağa çıkıyorsun yine, hani öyle bir şey zaten bence çok kalmadı ama şey çok güzel bir his. Gerçekten o yaptığın şeylerin böyle daha çok görülmesi, daha çok işte konserlerde e, seyirci büyüyor, sözlerini söyleyen insanlar artıyor, işte anlattığın o hikayelerin daha fazla insanların hayatına dokunuyor. Ya işte az önce siz de diyordunuz hani böyle işte oğlum da şu, sizi dinliyordu en yakın arkadaşım. Mesela geçen sokaktayken böyle üç genç kız geldi, işte benim ablam bir ayrılıktan geçmişti, senin şarkınla iyileşmişti, işte sonra onun sevgilisi seni de çok seviyordu, şimdi kız böyle hani hikayelerle geliyor, çok hoşuma, bunlar çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Çok güzel.
Ya da bazen bakıyorum hani mesaj kutuya, işte abla e, sevgilimden ayrıldım ama işte senin şarkın böyleydi, işte onunla kıskandırabilir miyiz bir mesaj, böyle hani hoşuma gidiyor aslında. Hani insanların hayatında bir şeye dokunup değiştirebildiğimi hissedince aynı şeyleri yaşıyoruz çünkü bence hani şarkı yazmanın da güzel yanı hani sen bir şey yazıyorsun, karşıdaki insan da kendi yaşadığı olayla onu yorumluyor ve özellikle konserlerde böyle o yüzden bir bağ oluyor bence. O hikaye, hikayeler bir anda hani nasıl bir yakın arkadaşınla bir bağ kurup aynı hikayeyi hissedersiniz ya da bir olayın üzerine konuşursunuz. Öyle bir şey aslında sahnede de olmak. O yüzden benim için doğal geliyor aslında. Hani şaşırmaktan ziyade evet işte bu böyle olması gerekiyor galiba dedirtiyor daha çok.
Bu şarkı sözleri yaşanmışlıklar üzerine mi yazılıyor, yoksa bu kadar insanların kalbine dokunup bu kadar iyi insanların kendini bu, bu bulmaları.
Evet, söz, yani söz konusunda genelde hep yaşanmışlar <laughs> üzerine yazmayı tercih ediyorum. Daha gerçek <laughs> hissettiriyor. Öbür türlü e, ne bileyim, tabii ki de bu arada baş, yani coverlardan yorumladığım da var. Bir iki beste, bir iki aldığımız bir beste de oldu a- albüm için.
Evet evet. Onlara da geleceğiz. Çok güzel coverlarım var.
Ama genelde hani kendim o projenin içinde kalem olarak dahil olmaya ve hikayenin genelini yazmayı tercih ediyorum. Çünkü sahnede dediğim gibi böyle o hikayeyi sen anlatıyorsun. Hani başkasının hikayesinden ziyade gerçekten yaşadığını açık açık böyle günlük gibi anlatıyorsun.
Çünkü biz çok konuğumuz oluyor ya, o, yani yeni nesilde iki ayrılıyor.
Çok güzel bir his.
Şimdi sen mesela çok açık ve net söylüyorsun. Yaşar. Bir de ben bunları yaşamam imkansız. Ben etrafta duyduklarımı yazıyorum.
Hmm.
Ya da ben bunların hiçbirini yaşamadım. İnanın işte nasıl ağlattın bu kadar insanı diyorsun, soruyorsun.
Hmm.
Ya ben bunları işte içimden geldi yazdım.
E tabii.
Bir filmden etkileniyorum. Bir arkadaşımın yan masada konuşulanları duyuyorum. İki kelime yazıyorum falan oluyor diyor ama
O da var tabii. Belki ileride böyle hayatımda stabil bir yere gidince <laughs> artık drama kalmayınca böyle ben de masada duyduklarımı ya da işte hayal dünyamı.
<laughs> çok güzel, çok net. Peki Selin, ben esas şeyi biliyorum. Tamam, sen müziğin içindesin zaten. Yani Selin Geçit e, yani artık her şeyi zaten yaşamışsın, bütün ünlülerin arasında büyümüşsün.
Hı.
Peki şunu soracağım. Ee, yeni nesilde benim etkilendiğim bir şey var. Çok da hoşuma gidiyor.
Hı hı.
E, herkes kendi sözünü yazıyor. Bu çok zengin ve çok herkes bir müzik aleti çalıyor.
Hı hı. Evet.
Bir değil, birçok alet çalıyor.
Kesinlikle.
Yani o kadar hoşuma gidiyor ki. Yani her hafta buraya bir konuğumuz geliyor. Hem çalıyor, hem besteliyor, hem e, söz yazıyor, hem de söylüyor. Ne kadar güzel bir şey.
Çok iyi. Evet.
Bu çok zenginlik.
Çok güzel bir şey.
Bu yetişme tarzınızdan mı yoksa bu dünya artık bunu mu kaldırıyor?
Yani aslında şöyle bir durum da var. Bence birincisi siz çok iyi konuk seçiyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Çünkü yani bunun üzerine ya, yani hem o, çünkü kesinlikle bu arada ikiye ayrılıyor ki ben ikisine de saygı duyuyorum.
Çok iyi. <laughs> Teşekkür ederim.
Hani çalan sö- işte sözünü, bestesini, prodüksiyonu, şunu bunu. Ama aynı zamanda hani teknolojiye de çok dayanan bir nesil de var ki bence bu da çok enteresan.
Hmm.
Buna karşı değilim bu arada. <laughs> Geçen hatta Emirhan'la konuşuyorduk, böyle A I müzik denen bir şey var artık.
Evet.
Bu benim zaten bilerek de çok girmemeye çalışıyorum çünkü korkunç bir seviyeye geldi. Hani işimizi alacaklar diye korkuyorum ama bence gerçek bir insanın kaleminin dışına çıkılmıyor.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Onu da hissettim, hani eğlenceli, hoş ama hani gerçek
O kadar.
Bu
değil.
Ruhu yok orada.
arada inanılmaz yapıyor.
Evet.
Ben geçen denedim. Ee, evde bir şeyler yazdım ama melodisinde tıkandım.
Korkunç.
Bayağı A I'ye attım.
Yapıyor, yapıyor.
Dedim ki ben duygusal rock ama içinde piyanosu baskın olan şöyle şöyle bir şey istiyorum. Bir söyledi ve çaldı.
Yapıyor. Ve sesi çok iyi yapıyorlar artık.
Ben dedim ki tamam, ben bunu yapacak olursam bu böyle kalsın. Yani haksızlık çünkü daha iyisi olamaz.
Şaka gibi.
Tabii birkaç söz veriyorsunuz, şarkıyı oluşturuyor.
Gerçekten. Hepsini yapıyor.
Evet.
O başka bir programa konuşulur.
Çocuklar şu anda oynuyor onlarla.
Gerçekten çok korkunç.
Çok fena.
Evet.
Ve işimizi alacaklar diye korkuyordum ama bence o teknolojiyi çok iyi kullanan ve sadece bilgisayarla, hani daha minimal aletlerle müzik yapan bir kitle var.
Dediğiniz gibi bir de daha çok böyle söz e, işte yazan bir kitle de var ama bence zaman geçtikçe herkes böyle bir kendini o orijinallikten de çıkmamak istediği için daha çok insan bence abanıyor. Çünkü dediğim gibi bu A I'dan da dolayı artık hani herkes yapabilir, dediğim gibi herkes bir yapabilir.
Ha.
O yüzden kendi sözünü işte kendi besteni şuyu işte kapağından tut işte klibinden kendi kreativinden çıkınca bence o da ayrı bir kitle ol- oluyor gibi.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben doksanları çok fazlasıyla yaşadığım için doksanların içinde geçti gazeteciliğim. Ee, çok iyi söz yazıp şarkı söyleyemeyen, çok iyi ses olup şarkı söyleyen, sözün bir kelime bile yazamayan sanatçılarla geçti benim gençliğim.
Hı hı. Hı. Hı.
Ee, o yüzden de şimdi çok enteresan bir şey var. Şunu yapan çok ünlü şu anda halen popüler olan bir şarkıcı. Deneyeceğim dedi ya. Benim zenginliğim değil mi dedik. B bire koyacağım dedi.
Hı.
O zaman A bir B bir var işte falan. B bire koydu, hiçbir şey olmadı. Rezil oldu.
Hı.
A, e, kendi sözleri çok manasız bulundu. Ama şöyle bir şey var. Sizler yapıyorsunuz ve onunla hit oluyorsunuz ilk şarkıda.
Hı.
Ondan sonra arkası geliyor. Bu çok güzel bir şey. Bu artık yeni neslin yedi içtiğinden mi ya da eğitim mi ya da bilmiyorum nedir.
Teknoloji diyorum. Ya teknoloji ve bence bir, evet.
Teknoloji değil mi? Leşiyor diyorsun.
Ya bir de dediğin gibi eskiler de çok iyi olduğu için oradan çok e, ilham alıyoruz bence ve biraz onu geri getirmeye çalıştığımız için ona da <laughs> çabalıyor olabiliriz hani
Hmm. Ve sizi kabulleniyorlar. Mesela senin bir Sertab Erener hikayen var. Yani olay zaten onunla olay başladı değil mi her şeyle? Bütün Türkiye seni öyle tanıdı gibi mi, daha öncesi var mı?
gibi.
Ben atlamış gibi miyim?
Bir, yani daha öncesi de var gibi ama bir kitlenin birçoğu öyle de yani Sertab'ın emeği hani bambaşka.
Var. Öyle.
O da
Ne zaman tanıştınız Sertab Erener'le?
biz pandemide tanıştık. iki bin on dokuzun sonu gibiydi. Tam böyle daha pandemi duyulmamıştı, olmamıştı.
Olmamıştı. yirmide oldu pandemi.
O iki bin on dokuzun sonlarına doğru bir gün böyle ben o zaman İngiltere'deyim, daha yeni mezun oldum. Bir gün baktım Instagram'a Mavi Tik Sertab Erener işte D M kutuda istek. Ben tabii böyle ne oluyor? <laughs> Ve hani acaba fake mi dedim hani öyle bir şey. Sonra girince merhaba işte ben Sertab Erener diye böyle açıkladı. Ben zaten hani tabii ki de tanıyorum sizi derken böyle e, bir anda arkadaş olduk. Pandemi döneminde buluşamadık, tanışamadık. Hani hemen bir anda zaten Mart'ın on beşinde kapandı her yer. Acil ben apar, apar topar Türkiye'ye döndüm. Derken böyle sınırlar kapandı. Biz görüşemedik anca iki bin yirminin yazın işte bir açık hava konserinde tanıştık ilk kez ve şarkı söyledik o gün. Bayağı bir üstünden sekiz ay geçti. Öyle şarkı söyledik. O günden bugüne o arkadaşlığımız, kardeşliğimiz devam ediyor.
Seni nasıl keşfetmiş? Şarkılarından mı?
Ben bir programa çıkmıştım. Yanılmıyorsam o programda bir ön <coughs> konukluk, konukluğum vardı. Orada şarkı söylerken beni duymuş.
Ay çok güzel.
Evet, ben de seni bir programda keşfettim.
Öyle mi? Güzel. <laughs>
<laughs> Çok iyisin, çok iyi.
Peki sonra Saygı Gecesi Sertab Erener'e.
Evet.
Oradaki performansın ne kadar çok konuşuldu. Senden büyük birçok kişi vardı orada, daha deneyimli insanlar vardı ama senin oradaki performansın herkesin önüne geçti.
Teşekkür ederim. Yani çok güzel bir geceydi bence. Çok güzel performanslar vardı.
O yüzden bilmiyorum, ben izledim hepsini, gerçekten çok güzel bir geceydi ama benim için de çok böyle kitaba yazılacak özel bir gündü o performans ve o gün genel olarak çok çok iyi hissettirdi.
Evet, arkada görüntüler
Evet o.
Evet, evet bu görüntüler.
de dönüyor.
<clears throat> Evet.
Çok güzel.
Hayal ettiğin her şeyi yaşadın mı?
Yok tabii ki de. Daha çok var. Ben zaten <laughs> hayaller bitmiyor. Hepsini yok yaşamadım. Yaşıyorum ama daha listem ya, uzun.
Çok mu uzun?
<laughs> Biraz çok şey istiyorum. <laughs> Ama yani güzel hayaller ama daha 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 var.
Daha yolun açık, boş ver daha.
Daha var.
Gibi.
<laughs>
Evet.
Çok ciddi bir kitleniz de var sosyal medyada. Peki paylaşım yaparken sizi kısıtlıyor mu bu?
Yani bence e, müzik ve işte oyuncu <clears throat> kitlesi biraz farklı. Benim mesela bilmiyorum müzisyen olarak benim öyle etkileşimim hani aşırı böyle bir şey paylaşınca tak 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 diye değil, biraz daha böyle daha yavaş ilerleyen bir şey. Bir de bence sizin işiniz yani keşke ben de <laughs> bilseydim daha zor geliyor şey açısından, sosyal medya açısından.
Zor zor. Bir de paylaşımlar dediğin çok güzel bir yerden
Hı hı.
Biz biraz daha böyle serbeste yapsak da hani çok <laughs> sallamıyorlar.
yakaladın. Sev, sevgiyi de nefreti de yüksek yaşanan bir şey.
Evet.
Sen de şimdi yani ne kadar en kötü şarkı sesin kötü, beğenmiyorum senin şarkını derim.
Evet. Ya en kötü dinlemiyorsun gibi ama hani ne bileyim dediğim gibi bir dizide hani her türlü sizi izliyorlar ve kesinlikle daha etkileşimi olan hani anında görüp izleyip yorum yapan bir dünya olduğu için bence çok daha farklı ve bilmiyorum tabii çok da merak ediyorum.
Ne diyebilirim? <laughs> Evet.
Hani ben çok düşünmeden atıyorum bazen. Çok da böyle şey değil hani aa Selin bunu yaptı, Selin bunu koydu. O açıdan daha rahat hissediyorum kendimi sosyal medyayla.
Evet, şarkı zamanı.
O zaman saygı konuştuk.
Oradan gelsin diyorsun.
İyileşiyorum
Hadi
Hadi bakalım.
söyleyelim.
dinleyelim.
Ağzına sağlık.
Çok başka bir şarkı gibi.
Teşekkür ederim.
Ya hepimizin bildiği bir şarkı ama ya tam bir Selin tarzı.
Evet. Vallahi biraz evet biraz değiştirdim.
Ne güzel.
Ee, saygı için biraz öyle istemişlerdi. O yüzden böyle farklı bir versiyon oldu.
Senin bir tarzın var değil mi?
Var gibi.
Bilerek bir tarzın var. E şimdi şöyle bir şey var.
Umarım. <laughs>
Türkçe şarkıları yabancı şarkı gibi söylüyorsun diye eleştiriyorlar seni.
Evet bunu çok aldım ve alıştım. Ama kabullendim. Çünkü ya,
O ne demek? E, Türkçe söylüyorsun, biz din anlıyoruz.
yani şöyle, <laughs> teşekkür ederim çok sağ ol.
<laughs>
Ya şöyle, ya aslında haklılar. Ee, ben e, hep hani evde babam hep işte yabancı eski rock bandler, işte Pink Floyd'lar, Beatles'lar, hani bunlarla büyüdüm.
Of of of.
Tabii ki de işte yazları dedemin yanına gittiğimde işte o zaman işte Sertab Erener'ler, Sezen Aksu'lar, işte Şebnem Ferah, bunlar aslında hep de vardı. Fakat hani küçükken hep böyle sünger gibiyiz. O yüzden radyoda o zaman hani e, yabancı okula gittiğim için hep böyle Disney'nin o dönem ne varsa işte o zamanki pop işte Britney'dir, Christina'dır, işte Amy Winehouse, işte jazz derken böyle hep böyle farklı farklı tarzlarla büyüyünce ister istemez böyle farklı tatlar aldım o paletime ve o yüzden hani haklı olarak evet biraz daha yabancı bir tarz gibi oldu ama hani Türkçe müziği de çok seviyorum.
Hmm. Aldım.
Mesela ben e, Şu an istesem de işte türkü ya da arabesk hani söyleyemem bence çünkü hakkını veremem. Hani çok çalışmam lazım bunun için. Belki hani o müziği dinleyen insanlar daha uzak hissedebilir ama aslında işte Türkçe rock olsun, işte alternative rock, alternative pop bunlar da çok mevcut Türkiye'de. Hani belki bunu dinleyen kitleler işte bu dediğiniz daha yabancı gibi söylüyor. O, o hani o kitle belki bu parçaları seviyor. Asıl bu Türkçe coverlarla beraber biraz daha halkın aslında belki e, bağrına bastım diyebilirim. Onlar çok güzel oldu. Çünkü insan tanıdığı şeyi duyunca daha yakın hissediyor sanki.
Ya şöyle bir gerçek var. Eğer bu şu anki halinle seviliyorsan demek ki doğru bir şey yapıyorsun zaten. Ee, herkesin yaptığının aynısını yapmaktansa kendini, yani şöyle bir şey, bir şarkı sert nasıl şimdi radyoyu açıyoruz. Ben hiç bir şeyden anlamayan ama kimin şarkısı olduğunu bilen birisi sesi çıktığında bunu Sertab söylüyor.
Hı hı.
Sertab'ın öz, kendine özgü Sezen Aksu şarkısı diye bir şey oluyorsa Selin Geçit'in sesinden Selin Geçit söylüyor demek bence güzel bir şey.
Deyince tabii. Evet evet kesinlikle.
Bunu eğer müziği de o kadar eğitim almışsın, ailen zaten müziğin içinde sana izin vermezler zaten müziği kötü şekilde yorumlama.
Tabii.
Eğer onu da iyi yapıyorsan zaten senin kendi tarzının oluşması bence çok önemli bir şey. Bu daha doğal bir şey yani.
Kesinlikle. Evet evet kesinlikle.
Eğer bunu da ağzını atıyorum öyle değil, bazıları da öyle yapmış. Ağzını yayarak niye söylüyor?
O, onu çok, <laughs> onu çok alıştım artık.
Ha, ya o, o, o bir tane yani o, o sevi...
Evet. Onu biraz toparlamaya çalıştım. Özellikle cover parçaları söylerken hani daha hani kendi bestelerimizde birazcık daha ağzımı yayarak <laughs> söylüyorum ama coverlarda birazcık daha hani e, yani çizgilerin içinde kalmaya çalışıyorum ama doğal olarak evet.
Ama bu bir şarkıda çok sırıtmıyor. Sonuçta influencer değilsin. Bir şey satmak için onu yapmıyorsun.
Tabii tabii.
<laughs> Yani o, o yüzden şarkıda gideri var bunun ya.
Evet. Doğru, haklısınız.
Harika.
Yalancı Bahar'ı nasıl bulmuştun? Ya daha önceden sende anısı olan bir şarkı mıydı?
Yalancı Bahar. Tabii.
Sevip dinlediğin bir şarkı mıydı?
Ee, şöyle, bunu birkaç kere hani hep anlatıyorum. Benim dedem bana ilk bu şarkıyı, tabii ki de şarkıyı biliyordum, duymuşluğum var. Aşkın Nur Yengi'nde zaten çok e, muazzam bir ses olduğu için tabii ki de biliyordum. Ama dedem daha çok benden, de, benim dedem bu arada müzisyen değil ama müzik hafızası, müzikle olan hani o şeye bağ inanılmaz. Hani benden daha iyi böyle adam işte sabah üçlere kadar e, işte bilgisayarında işte İtalyan operadan işte bilmem ne işte İspanyol'daki o folk müziklerin hepsini araştırıyor ve bana gösteriyor da bak böyle böyle bir şey buldum. İnanılmaz bir hafızası var. Benim ondan biraz öğrenmem lazım. O aslında bana dedi e, Yalancı Bahar'ı yorumlasana çok yakışır sana diye. İlk başta okey dedim, listeye ekledim. Hemen babamla onu yaptık derken böyle koyduktan aslında bir yedi sekiz ay sonra o asıl ivmesini buldu. Öyle bir tatlı bir hayatımızda.
Ne kadar öngörüsü olan.
Evet, neden haklı çıkmış.
Dedem valla enteresan, <laughs> hem eleştiriyor bazen işte bu olmamış ama daha güzel olabilir, şu şöyle, ama bir bildiği de varmış. Bunu gerçekten hakkını yemeyeyim şimdi, dedemin
Ne güzel.
Evet.
emeği de çok.
Selin'cim bir şarkı daha alalım.
Tabii. Bu sefer bir...
Çok keyifli gidiyoruz.
<laughs>
Selin'den mini bir konser dinledik.
Evet.
Vallahi.
Çok güzel oldu.
Yakalamışız hazır.
Teşekkürler.
Veda etmeyiz biz sana hiç.
<laughs> Çok sağ olun.
<laughs>
Bu arada Emirhan Özer'e de kocaman bir alkış.
Evet Emrah.
Kendisi bu söylediğim bestelerin yani arkasındaki, yani benimle beraber biz prodüksiyonu direkt
Teşekkür ederiz kendisine.
Aa,
Emirhan yapıyor, bana beste atıyor. O yüzden çok yetenekli bir yakın
Ona da bir alkış.
teşekkür ederiz.
arkadaşım.
Babanla çalışmak nasıl?
Eline sağlık.
Zor mu?
<laughs> Babamla çalışmak şöyle zor zor. Ama bir bab- yani bir kız çocuğu yerinden zor. Babama sorsan o da Selin de zor bir karakter der. Ama e, kendimi hani o açıdan çok şanslı hissediyorum. Hani ne kadar da böyle bazen of baba ya da of şu olsa bile hani günün sonunda gerçekten küçüklüğümden beri hani elimi tutup beni bu yola o ışığı veren e, insan. O yüzden çok e, minnettarım bunu bana yaptığı için ve bu kadar destek çıktığı için. Ee, onunla işte biz coverları yapıyoruz daha çok. Besteden ziyade onunla daha çok bu pro- e, şey yorumladığım o coverları yapıyoruz. Ya zor değil, komik bir süreç oluyor. Yani o bir şey, ya şöyle bir hep derim, ona böyle sonsuz revize veriyorum. İşte baba bu olmadı, şu olmadı, bu daha iyi olabilir. O da işte istediği gibi bana böyle şey yapabilir ama küçükken daha çok e, işin içindeydi benimle. Sonra baktı tamam bu kız biraz kendi kanatlarında artık uçuyor. Hani daha kendisi de diyor artık karışmıyorum sana. Tabii arada böyle bir şeyler işte mentorluk açısından böyle <clears throat> bir şey oluyor, söylüyor, bir fikri oluyor, anlatıyor. Ya benim de bir sorunum varsa onu ararım, sorarım, ederim ama tabii hani birazcık daha yaş ilerledikçe hani o azaldı doğal olarak. Ee, çünkü hani fikirler de bazen değişebiliyor ama kesinlikle hani çok hala e, işte şarkı bittikten sonra dinletirim. Tabii ama çıkmadan, yani çıkar öyle dinletirim. Hiç kimseye genelde dinletmem çıkmadan önce, o da öyle bir takıntım var.
Aa.
Ut- Nedense utanıyorum böyle.
Hayır, çıktıktan sonra, dinlettikten sonra şunu şöyle yapsaydın diye geçmiş olsun.
Çıktıktan sonra aynen evet. Ya şöyle <laughs> çünkü bazen çıkmamış şeyi e, işin içinde tam olmayan insanları dinletince ya bu burada olsa çok daha iyi.
<laughs>
Ben tabii biraz o konuda biraz fikirlerim bö- yani şöyle olabiliyorum, çok sahipleniyorum çünkü bir şarkıda bu kesinlikle böyle olacak dediğim için bazen böyle şey <laughs> sevmiyorum başka yorum ama tabii ki de açığım buna.
Kafa karışık. Hmm.
Babamla babamı daha şey görüyorum. Daha doğrusu babama göstermekten daha çok çekiniyorum. Çünkü şimdi bir şey der, ben onu değiştiremem. Çıktıktan sonra dinleteyim gibi bir moda giriyoruz ama tabii onunla hani o çocukluğuma dönünce onun bir parçasıydı ve hep öyle olacak benim için.
Hep beğeniyor mu peki çıkan ürünü?
Ya aslında şöyle beğeniyor çünkü hani ya biliyor hani benim ne yapabildiğimi ama tabii hep böyle şey demişliği de oluyor yani buna bunu eklesen güzel olur. Ama Bu, bu tarzı ben çok hani anlayamadım ama kesinlikle bu çok güzel hani hep böyle o tabii ister istemez o eski neslin daha hani organik seslerine alışık haklı olarak ki ben de biz de oldukça onları kullan, kullanıyoruz şarkılarda ama bazı şeyleri daha hani ha bu böyle mi dediği oluyor ama o da sağ olsun böyle kendini sürekli yeniliyor, sosyal medya olsun, teknoloji olsun, A I'da zaten kendisi <laughs> usta oldu artık.
Hmm.
O bana öğretiyor, gösteriyor. O yüzden seviyor. Genellikle hepsini seviyor.
Bu güzel. Ben birini merak ediyorum.
Tabii.
Bazılarını silersin, bazılarını Sertab Erener'le tarihe gömersin.
<laughs> Ay yok.
Kim o? <laughs>
Öyle, ya, ya o aslında bir spesifik bir insandan ziyade biraz sosyal medya içeriği için de hazırlanmış bir şey.
Kimi gömdün tarihe?
Ya çünkü genel olarak hani o konuda hani ne bileyim kendimi böyle birazcık daha hava atabildiğimi hissediyorum. Hani çok <laughs> güzel bir his gerçekten.
Çok güzel bir cümle.
Ee,
Atarlı giderli güzel.
Evet.
biraz böyle onu evet düşünüp yazdım <laughs> biraz. Ama şey hani genel bir yorumda aslında hani bir olayın içinden geçmiştim, bir şey yaşandı hani ama hani Sertab Erener'le yan yana oturup bir şarkı yazdık. Geçti ya <laughs> falan oluyorsun. O yüzden
Sanki şöyle bir şey istiyorum. Birisi senden bir şey olmaz dedi mi geçmişte sana? Sanki ona bir Sertab Erener'le işte böyle gömersin adamı.
geçmişte hmm,
Ya öyle bir his sonucunda mı? Ya da senden bir şey olmaz belki çok ağır olabilir ama daha yolun var, daha çok erken dur kızım falan bir, bir şey mi oldu? Biri senin moralini bozdu mu yolda giderken?
yolda yol, ya moralimi bozan insanlar oldu.
Yok. Olmuştur ama bu kadar öyle bir etki, seni etkileyecek, birine ders verecek bir şey değil yani.
Ama öyle bir hani öyle öyle bir yok yok o değil. O öyle bir konu için değildi. Ama tabii yani üzenler oluyor. O yüzden parça <laughs> yazıyoruz.
<laughs> Harikasın vallahi.
Öyle yapıyoruz genelde.